Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Çağdaş Evse Mobilyası'nı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Burasının sahibi sevgili dostumuz Mehmet Çiftçi ve de oğlu Erhan Çiftçi'nin bu güzel mağazasını tanıtıyoruz. Sevgili dostlar, gerçekten burası muhteşem büyüklük e, arz ediyor. Burada gerçekten beyaz eşyadan, mobilya takımlarından, koltuk takımlarından, masa takımlarından, televizyondu, buzdolabı, çamaşır makinesi, her türlü eşyayı burada bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Burası gerçekten mobilya çeşidiyle mükemmel bir mobilya mağazası. Evse beyaz eşya mobilya, televizyon, bilgisayar, halı, züccaciye, küçük ev aletleri, çağdaş elektroniği burada en güzel bir şekilde bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Mükemmel Çağdaş Evse mobilya çeşidi Van'da bir numara. Sizleri Çağdaş Evse mobilya, mobilya mağazasına bekliyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten burası muhteşem ürünleriyle sizlere hizmet veren Çağdaş Evse mobilya mağazasına sizleri bekliyoruz sevgili dostlarımız. Sevgili dostlar, Çağdaş Evse Beyaz Eşya Mobilya nerede? Değerli dostlarımız, Sıhke Caddesi, Yeniven Pasajı karşısı No kırk yedi Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefonu veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on sıfır iki sıfır iki. Sabit numara veriyorum. sıfır beş yüz elli üç dört yüz kırk sekiz sıfır dokuz altmış altıdan buraya uğrayabilirsiniz. Değerli dostlarımız, Çağdaş Evse Beyaz Eşya Halı Mobilya ve Çeyiz Mağazası şehrin büyüyen mağazası diyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten sizlere en yakışır Çağdaş Evse Beyaz Eşya Halı Mobilya ve Çeyiz Mağazası, arayıp da bulamayacağınız en güzel ürünleri burada bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Şimdi sizlere Çağdaş Evse Beyaz Eşya Halı Mobilya ve Çeyiz Mağazası'nı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Çağdaş Evse Beyaz Eşya, Mobilya, televizyon, bilgisayar, halı, züccaciye, küçük ev aletleri, Çağdaş elektronik ürünlerini Çağdaş Evse Mobilya Halı mağazasında bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. İki katlı bu güzel yerinde her türlü ihtiyacınıza aynı zamanda hizmet eden bu güzel mağazayı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten çeşidiyle bir ivme yaratan bu güzel mağaza Van'da hakikaten insanların en çok alışveriş yapabileceği güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyorum sevgili dostlarımız. Evet, şimdi Çağdaş Evse Mobilya mağazasına geldik. Bu güzel mağazayı şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Çağdaş Evse Beyaz Eşya, Mobilya ve Halı mağazasının sizlere tanıtımını yapıyoruz sevgili dostlarımız. Buranın sahibi sevgili dostumuz, abimiz Mehmet Çiftçi'nin, Erhan Çiftçi'nin bu güzel büyük mağazasını sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten burada sizlerin ev mobilyasında yatak odası, koltuk takımı, vitrin takımı, masa takımlarını ve de beyaz eşyada buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon, elektrikli süpürgeler, sehpalar, aklınıza ne gelirse halılardan her türlü bu güzel büyük mağazada sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi sizlere bu güzel mağazanın adresini veriyorum. Sıtkı Caddesi, Yeni Van Pasajı karşısı No kırk yedi Van'da. Çağdaş Evse Beyaz Eşya Halı Mobilya ve Çeyiz mağazası gerçekten sizlere yeter ve artar diyoruz. Sevgili dostumuz Mehmet Çiftçi ve de oğulları Erhan Çiftçi ile beraber bu güzel büyük mağazayı sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on sıfır iki sıfır ikiden buraya ulaşabilirsiniz. Yine cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz elli üç dört yüz kırk sekiz sıfır dokuz altmış altıdan da ulaşabilirsiniz. Şimdi Erhan Çiftçi kardeşimle burayı en güzel bir şekilde sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız.
Ne yapalım?
Evet sevgili dostlarımız, şimdi Evse Mobilya'nın yöneticisi sevgili dostumuz Erhan Çiftçi'yi sizlere tanıtıyoruz. Ondan sonra ürünlerini tanıtacağız. Sevgili Erhan Çiftçi merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Van'da sizin gibi böyle güzel dostlarla tanıştığım için gerçekten kendimle gurur duyuyorum. İyi ki burayı keşfetmişim.
Teşekkür ederim.
İyi ki sizin gibi güzel insanlarla beraberim. Bundan dolayı duyduğum sevincimi, keyfimi, hazzımı anlatamam, izah da edemem. O bende kalsın benim değerli dostum.
O güzel gönlünüzün güzelliği yani.
Canımsın benim. Evet, sizleri tanıyalım. Kaç seneden beri buradasınız?
Abi ben burada yaklaşık yedi yıldır buradayım.
Ne güzel.
Ee, yedi yıl boyunca e, tüm Van halkına, evet, amcamla e, beraberiz.
Amcanızla berabersiniz. Çok güzel. Tebrik ediyorum.
E, mobilya işletmecisini, e, bütün mobilya.
Her ne kadar oğlu olarak sizi tanıtmış olsam bile sıkıntı yok.
Evet.
Zaten oğlu gibisiniz.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen.
Aynen.
Evet sevgili dostumuz. Dinliyorum sizi.
E, mobilya e, mağazasında yani bir ev için ne gerekiyorsa, ne lazımsa Çağdaş Evse Mobilya'da e, biz Van halkına hizmette e, bulunuyoruz.
Ne güzel.
yedi yıl boyunca. E, aynı şekilde devam ediyoruz. İnşallah daha da devamı da gelecek inşallah.
İnşallah. Şimdi şuradan başlatalım. Burada ne varmış? Burada ısıtıcılar var.
Aynen orada sobalar var.
Ve de aynı zamanda elektrikli süpürgeler var değerli dostlarımız.
Doğrudur. Örneğin şurada ankastre. Şu tarafında mobilya.
Evet. Yine masa çeşitlerimiz var.
Aynı şekilde.
Yine televizyon ünitelerimiz var aynı zamanda.
Evet.
Evet.
Hemen az ötemizde yatak odamız var.
Evet. Yine burada çok güzel bir yatak odamız var aynı zamanda.
Evet. Ürünlerimizin e, tamamı İnegöl'den gelir.
Evet.
Ahşap olarak.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
E,
Değerli
ürünlerimiz e, dediğim gibi İnegöl'den e, alıyoruz. Van'da e, satmaktayız. Ürünlerimizin e, bu, bu görmüş olduğunuz ürünün tamamı medefe olup lake boya, çizilmeye karşı garantili bir ürün.
çok güzel.
Komplesi medefe olup e, beş yıl garanti veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Aynı şekilde, evet.
beş yıllık güzel bir garanti.
Aynı şekilde aynı e, bronz takımımız var. O da İnegöl üretimi. Yine Van'da satmaktayız. Ee,
Muhteşem. Gerçekten Erhan Bey. Evet.
evet.
Burada masalarımız var.
Doğrudur.
Masalarımızın e, şu kısım efendim görmüş olduğumuz. Evet, bu tarafta da e, masa sandalyelerimiz var. Komple İnegöl'den geliyor.
Çok güzel.
Üret, evet, e, üretimlerimizin e, aynı şekilde burada bütün insanlara her bütçeye göre e, fiyatlarımız mevcut.
Tebrik ediyoruz Erhan Bey.
Örneğin e, beş bin lira masam var efendim, üç bin lira masam var, iki bin lira masam var.
Evet.
Yani hepsi değişiyor. Her insanın bütçesine göre ürünlerimiz bulunmaktadır. Şurada da aynı şekilde klasik takım e, bir mobilyamız var.
Koltuk takımı muhteşem.
Komple o da İnegöl'den, iskeleti Gürgen ağacından. Gürgen ağacından. Ünite e, Kayseri'den alıyoruz bunları efendim.
T V ünitesi.
Evet. Kayseri'den alıyoruz. Kaliteli bir ürün o da. Şu tarafta sehpalarımız var.
Evet.
Sehpalarımızın e, bir kısmı İnegöl'den, bir kısmı Kayseri'den alıyoruz. Burada Van'la müşterilerimize veriyoruz. O şekilde, evet.
Sunuyorsunuz. İşte, işte, ısıtıcılarımız da var aynı zamanda.
Aynı şekilde ısıtıcılarımız da var.
Evet. Burada da envai çeşit aynı zamanda tencerelerimiz var.
Evet efendim.
Evet.
Burada da e, ekstradan bunlar çeyizlik. Yani dörtlü set olarak satıyoruz. seksen iki parça porselen, on sekiz parça çelik, kırk üç parça kahvaltı takımı, seksen dört parça da porselen takımı olaraktan dört set olarak veriyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Değil mi? Şunlar aynı zamanda setlerimiz bunlar.
Aynı şekilde efendim Kütahya marka.
Çok güzel. Çaydanlıklarımız var.
Onlar tekil ürünler. Beyaz eşyamız mevcut.
Evet. Beyaz eşyalarımız da var aynı zamanda. Muhteşem. Çok güzel. Alpus'un, Profilo'nun, Regal'ın, Kumtel'in ürünlerini de aynı zamanda Çağdaş Evse beyaz eşya mobilyasında var.
Bulunduruyoruz, evet.
Evet, çok güzel. Burada güzel bir aynı zamanda yazıhanemiz var. Yine televizyonlarımız.
Şurada T V, T V modellerimiz var.
Evet.
Her boyutta T V modellerimiz var. kırk inç, kırk inç, kırk dokuz inç, elli inç, elli beş inç, altmış beş inç olarak satmaktayız ve ekstradan şu tarafımızda da ev aletlerimiz var. O da G V C marka, markalarımızda sıkıntı yok.
Evet.
Efendim garantili ürünler. iki yıl garantili, e, garantileri var. E, toptan ve perakende olarak satmaktayız.
Burada aynı zamanda L T V köşe takım var.
Köşe takımımız efendim. Bunlar kendi üretimimiz efendim. Van, Van'da üretiyoruz.
Değil mi?
Kendi imalatımız.
Ne güzel. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Hemen yan tarafında koltuk takımımız var. Onu da kendimiz üretiyoruz efendim. Komple medefe.
Tebrik ediyoruz. Jester görünümünde.
Chester koltuk takımı, evet abi.
Aynen. Jester koltuk takımı.
Şu tarafta da efendim Chester koltuk takımı.
Onlar da baby face kumaştan, yumuşak süngerden oluşur. İstenilen renklerden üretebiliyoruz. yüzde yüz M D F kendi
Üretiminiz
üretimimiz, kendi üretimimiz Van'da yapmaktayız.
çok güzel, tebrik ediyoruz. Evet.
Evet.
Evet. Burada da yine bir
Köşe takımımız efendim.
köşe takımı.
Evet.
Çok güzel.
Her ölçüde, her ebatta üretebiliyoruz. Ee, ne renk isteniliyorsa yine yapabiliyoruz.
Evet. Bunlar çeyiz takımı değil mi?
Onlar çeyiz sandıkları.
Evet.
Çeyiz sandıkları her renkte,
Modelde.
her modelde olur bizde efendim.
Evet. Çok güzel. Hakikaten envai çeşit burada aynı zamanda çeyiz takımları var.
Her her renkte bulunuyor bizde efendim.
Evet. Burada muhteşem bir yatak odamız var aynı zamanda.
O da bronz Hilton.
Erhan Bey.
O da İnegöl'den e, üretiliyor efendim.
Çok güzel.
Satışını Van'da yapmaktayız. E, komple M D F yatak odası.
Değil mi?
Lake boya yine tekrardan.
Evet, komodinler gerçekten çok güzel.
Evet, yatak yatak baza başlık olsun. beş yıl garantili efendim.
Yorganlarımız var aynı zamanda.
Uyku setlerimiz, yorganlarımız.
Evet, yine burada güzel bir yatak odası takımı var. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, yine burada çok güzel bir beyaz bir takımımız daha var aynı zamanda. Erhan Bey. Bu nereden geliyor?
O da yine İnegöl'den, İnegöl'den, evet.
İnegöl. Tabii İnegöl mobilyanın başkenti diyebiliyoruz gerçekten.
Komple.
Ben de her sene mobilya mağazalarını tanıtırım.
Komple M D F'den olduğu için insanlarımız biraz daha özen gösteriyor.
Değil mi? Daha sağlıklı, daha sağlam, daha kullanışlı.
Evet efendim. Daha sağlam duruyor. Evet.
Değil mi? Bu da aynı zamanda klima ünitesi.
Ünitemiz, evet, ünitemiz.
Evet. Çok güzel. Yine burada
Bir yatak odamız daha var. O da o da İnegöl'den gelir efendim.
yatak odası var.
Komple M D F, lake boya, e, bazalı sistem e, açılabiliyor.
Evet.
Malzeme bırakabiliyorsunuz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Hemen öte tarafta e,
Evet, burada da züccaciye var.
züccaciye eşyalarımız var efendim. Evet.
Aynen.
Bornoz takımları efendim, battaniyeler, yatak örtüleri, nevresim takımları
Çok güzel.
bulunmakta.
Evet.
Şu tarafta bir köşe takımımız daha var. O da Kayseri'den gelir efendim.
Kayseri ürünü.
Evet, Kayseri ürünü. Fiyatı uygun, kaliteli.
Muhteşem. Evet.
Şu tarafta efendim bir yatak odamız daha var. O da İnegöl'den gelir. O da M D F. beş yılda garantileri var.
Renk krem renk. Bazalı sistem. Fiyatları uygun.
Evet, bu da çok güzel bir ambiyans hakikaten. Güzel bir yatak odası. Işıkla değil mi bunlar bir de?
Işıklı bunlar, evet.
Aynen. Evet, bu da çok güzel gerçekten yatak odası olarak. Harika. Gerçekten Evse, Çağdaş Evse.
O da o da İnegöl Mobilya.
İnegöl mobilyası belli zaten.
Evet. Antresit renk.
Muhteşem.
Kaliteli, bençli.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet, burada yine bir köşemiz var.
Kayseri üretimi olup bu köşe takımı açılabilir, yataklı.
Kayseri çok güzel. Kayseri. İnegöl. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Erhan Bey. Evet, yatak odalarınız, koltuklarınız hakikaten çok güzel. Tebrik ediyoruz sizleri. Yani en yeni modelleri.
Teşekkür ederim.
Bak bu model çok güzel. Yani evlenecek olanları davet ediyoruz. Çağdaş Evse Mobilya mağazasına. Bak bu da çok güzel gerçekten. Kelebek mobilya gibi. Muhteşem bir görüntüsü var gerçekten. Ano, bu eve girdiği zaman var ya. Vallahi gelinim var ya. E, damada bir sarılsa bir daha bırakmaz.
Aynen hocam.
Vallahi bırakmaz. Evet, burada da güzel bir koltuk takımları var. Gerçekten çok güzel.
Aynı şekilde Chester köşe takımı.
Değil mi?
Kendi üretimimiz.
Kendi üretiminiz.
Komple medefe.
Tebrik ediyoruz. Ne güzel. Evet, Vanlılar gerçekten üretime başlasınlar. Çünkü uzak bir aynı zamanda e, İnegöl'de uzak, Kayseri biraz yakın ama
Evet, nakliye sıkıntı, yaş- sıkıntı yaşanılıyor.
yaşanıyor. Doğru söylüyorsun.
Onun için kendimiz yapıyoruz. Kendimiz satıyoruz.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Burada da beyaz eşyalarımız var. Görüyorsunuz buzdolapları envai çeşit. Aynı zamanda genişlik, bolluk ve de aynı zamanda burada ocaklar da var.
Ankastre.
Antrasitler var. Tabii ki görüyorsunuz değerli dostlar. Burada büyük mağaza gerçekten her türlü ürünü burada bulabilirsiniz değerli dostlarımız.
Bulun.
Hakikaten Erhan Bey de gerçekten bize güzel bir sunum yaptı. Erhan Bey üst katta çekelim mi?
Siz çıkalım çekelim.
Çekelim.
Buyurun.
Eyvallah. Sizleri tanıyalım. Bünyamin Bey, merhaba, nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sen burada ne iş yaparsın güzel dostum?
Ben normalde satışçıyım.
Satış elemanısın.
Aynen. Normalde Heci'nin de yeğeniyim özellikle.
Efendim?
Heci'nin yeğeniyim. Hacı Mehmet. Mehmet Şirin Çiftçi'nin yeğeniyim.
Ne güzel kardeşim benim.
Evet.
Allah razı olsun.
Başım üstüne.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Sağ olun. Rica ederim. Başım üstüne.
Hayırlı işler diliyorum sizlere.
Sağ olun.
Buyurun.
Evet, Erhan kardeşimle beraber üst kata çıkıyoruz.
Buyurun efendim.
Evet sevgili dostlarımız. Evet, burada da bir sürü kardolapları sizin hizmetinizde sevgili dostlar. Gerçekten muhteşem. Burada çok güzel. Aynı zamanda size
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
evet üst kat çekiyoruz.
Üst katta e, yatak bölümündeyiz. Uyku merkezi diyoruz buraya.
Aynen uyku merkezi.
Çift kişilik, tek kişilik yataklarımız. Ee, her bütçeye uygun, yine tekrardan söylüyorum. Ee, uygun fiyatlılar. Kaliteli ürünler. Çağdaş Evse Mobilya'da.
Gerçekten öyle. Evet Erhan Bey. Baza, başlık, yatak.
Baza yatak aynı şekilde satıyoruz. Her ebatta yapabiliyoruz.
Evet.
Tek kişilik, çift kişilik ranza.
Evet. Ranzalarımız da çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Bu bölümde efendim e, dolap, gardırop, vestiyer,
Yine çocuklara da böyle güzel bir aynı zamanda ne diyelim?
güzel bir <laughs> araba.
<laughs> Güzel bir araba yatsınlar uyusunlar orada.
Güzel bir arabayla <laughs> evet.
Aynen.
Uyutabilirsiniz.
Uyku seti.
Uyutabiliriz, evet.
Değil mi? Aynen.
E, dolaplar, vestiyerler. Örneğin şunlar iki kapaklı, üç kapaklı, dört kapaklı, beş kapaklı, altı kapaklı olmak üzere her ebatta dolap olur. Çalışma masalarımız olsun. Onlar da her ebatta olur bizde.
Yine bilgisayar masaları, çalışma masaları.
Doğrudur.
Aynen.
Kitaplıklar. Şu arada.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Her bütçede yine tekrardan bizde uygun. Fiyatlarımız sekiz yüz ile bin beş yüz arası. Çağdaş Evse Mobilya'da mevcut.
Evet, kitaplıkları var. Gerçekten çok güzel. Tebrik ederim.
Her modelden olur.
Aynen.
Baza, e, kay, yatak baza başlık Kayseri'de bir set olarak alınır. Van'da e, sat, satmaktayız. Bu ürünlerin e, tamamı M D F. Yataklarda beş yılda garantisi var efendim. Açılır, yatak olabiliyor.
Evet sevgili dostlar, sevgili dostlarımız, Çağdaş Evse mobilyasını değerli dostumuz Erhan Çiftçi ile beraber en güzel bir şekilde tanıttık. Değerli dostlarımız, gerçekten Çağdaş Evse beyaz eşya, mobilya ve
Halı.
çeyiz e, e, takımlarını sizlere en güzel bir şekilde tanıttık. Sizlere en son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Her daim nerede kalın?
Hoşça kalın. Çağdaş Evse Mobilya'da.
Çağdaş Evse Mobilya mağazasında kalın diyoruz.
Mobilya'da.
Sevgili dostlarımız, sevgili Erhan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olasın, var olasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Benim güzel kardeşim, güzel dostum.
Sağ olun.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Hacım Bey.
Çok güzel bir sunum yaptın.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun senden.
Teşekkür ederim. Sağ olun sizden de.
Eyvallah.